Herkese merhaba. Yine bir analiz videosuyla karşınızdayım. Galatasaray'ın en son gerçekleşen transferi Eren Elmalı'dan bahsedeceğim bugün. Eren Kasımpaşa'da iki bin yirmi iki yılında olması lazım. Kasımpaşa'dan Trabzonspor'a gitmişti zaten. Dört büyükler de ilgileniyordu ama tercihini Eren Trabzonspor'dan yana kullandı. iki bin yirmi ikiden bu yana olan istatistiklerinden bahsedeceğim. iki bin yirmi ikide otuz beş maç, dört asist, bir gol. iki bin yirmi üç kırk yedi maç, üç asist. iki bin yirmi dört kırk bir maç, iki asist, bir gol. Bu sezonda yirmi üç maç, bir asist. Eren zaten biliyoruz kanat bek olarak öne çıkan bir oyuncu. Ama genelde savunma kısmı kendisinde daha ağır basıyor. Risk almayı seviyor ama fazla seviyor, onu söyleyeyim. Yani bir oyunda da gerçi çift yönlü oynamak çok zor. Ya defansif bir oyuncusundur. Beklerden bahsediyorum. Yani ikisini birden yaparsan, çift yönlü bir oyuncuysan zaten Premier Lig'de oynarsın. Şimdi Galatasaray'ın beklerine baktığımız zaman Jakobs ofansif olarak, Eren de savunma yönü olarak daha öne çıkan oyuncular. Galatasaray zaten maça göre, oyun planına göre iki oyuncudan birini tercih edecektir. Bonuslarla birlikte beş milyon euro bu arada. Sanırım sonraki satıştan da Trabzonspor yüzde yirmi beş pay koymuş. yirmi de olabilir. Yanlışım varsa siz düzeltin. Yani Galatasaray bu zamana kadar beklerden çok sıkıntı çekti bu yana. İşte birkaç sene öncesine dönelim. En son Nagatomo'yu hatırlıyorum. Ondan önce işte Saracchi geldi. Ha dedik, tam bulduk hani bekimizi. Sakatlık oldu. Ondan sonrasında Angelino geldi. Olmadı. Tam Angelino yerine oturacak bir oyun sistemine geçti Okan Buruk. Şu andan bahsediyorum. Ama Angelino yok. Olmayınca olmuyor demek ki. Eren de yirmi dört yaşında. Hani genç diyebiliriz bence. Hala da genç bir oyuncu. Geliştirmesi gereken yönleri var. Gelişime açık da bir oyuncu zaten. Ben kendi fikirlerimi aktaracağım. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ona göre konuşuruz zaten. Güçlü ve zayıf yönlerinden bahsedeyim. Pozitif negatif olarak ayıracağım ki karışmasın. Savunması ofansifliğine göre daha yatkın Eren'in. Hızı da savunmadan ileri çıkarken ona büyük katkı sağlıyor. Hızlı da bir oyuncu. Fakat biraz hedefe odaklanmada ve e, top indirebilme konusunda sıkıntıları var, problemleri var. Birebir de genellikle rakibe karşı etkili, savunması iyi, savunma yönü iyi. Güçlü bir fiziği var. Fiziğiyle de ön plana çıkıyor. Topa müdahale etmede de zaman zaman iyi diyeyim. Ortalamanın üstünde. Top kontrolü ve teknik açıdan bakacak olursak zaten oyun içerisinde aldığı risklerden bunu anlıyoruz. Yani gerçek bir tekniğe sahip olmayan bir oyuncu bu riskleri alamaz zaten. Hani yırtıcı futbolcu dersin ya, kime örnek vereyim? Torreira'ya örnek vereyim mesela. Torreira kadar olmasa da Eren'de de o yırtıcılık var açıkçası. Hızlı ve etkili pasları var. Dar alanda oldukça etkili, rahat hareket edebiliyor. O konuda da soğukkanlı. O konuda demeyeyim, genel olarak da soğukkanlı bir oyuncu zaten. Zayıf yönlerine gelecek olursak da bazı zamanlarda anında müdahaleyi, yani yerinde müdahaleyi yapmakta zorlanabiliyor. Özellikle zaten bunu eksik olduğu yönde yapıyor. Hücuma çıkarken yapıyor. Yani işin ofansif kısmında. Hızı iyi, hızın iyi olduğunu söyledim ama karar mekanizması yavaş. Ya bu da sadece Eren'in değil zaten genel olarak oyuncuların ileri çıkmadaki etkinliğini sınırlayabiliyor. Savunmada zaman zaman konsantrasyon eksiklikleri olabiliyor. Hani tamam savunması daha iyi dedim ama bu konuda da eksi yönleri var. Nasıl ofansif yönü olarak da artı yönleri oluyorsa Savunmada da negatif yönleri var. Şimdi ileri çıkıyorsa bir bek oyuncusu özellikle üç beş ikide zaten her türlü geri dönmesi gerekiyor. Geri döndüğünde de pozisyon alma kısmında biraz zorluk çekiyor. Zaman zaman pozisyon almakta zorlanabiliyor aslında. Ki bu genel olarak baktığımızda bütün bek oyuncularında var zaten. Sağ sol fark etmiyor. Hücuma yaptığı ortalar, ceza sahasına indirdiği toplar çok etkili değil. Ama bu konuda mutlaka gelişecektir. Topu uygun zamanla ve doğru şekilde ortalayamıyor. Bu zamanlama sıkıntısından bahsetmiştik zaten. Bu sıkıntı da zaten atakların gerçekleştirilen pozisyonların boş harcanmasına sebep oluyor. Hani ileri çık, orta aç, boşa gitsin top, dışarı çıksın. Kulağa kolay geliyor ama bu pozisyon kayıpları gerçekten çok önemli. Çünkü pozisyon harcıyorsunuz. Ortadan geldin, kanattan bindirdin, içeriye ortanı açtın. Sonuç yok. Ne oldu? Pozisyon boşa gitti. Yeri geliyor zaten genellikle orta kafa pozisyonu, orta kafa pozisyonu çok görüyoruz oyunlarda. Eren Trabzonspor Uğurcan üçgenine geleceğim. Şimdi Uğurcan Çakır geçtiğim videoda anlatmıştım ben. Galatasaray hem Berke Özer'le hem Uğurcan Çakır'la ilgileniyor diye. Fakat şöyle bir durum var. Eyüpspor cephesinden aldığım bilgiye göre Berke Özer için Eyüpspor, Murat Özkaya Eyüpspor Başkanı on milyon euro istiyor. Çünkü neden bu kadar yüksek? Hani belki yüksek bulan olur, belki uygun bulan olur, bilmiyorum. Buradan yüzde kırk Fenerbahçe'ye gidecek. yüzde yirmi de Portimonense'ye gidecek, Portekiz'e. Eğer Galatasaray bu parayı beş altı milyon euro seviyesine bandına indiremezse Galatasaray B planına geçecek. B planı demeyeyim de zaten ikisinden biri olacak da Galatasaray Uğurcan Çakır'a gidecek. Uğurcan konusunda anlatmışken bir hikaye anlatmak istiyorum. Çok sevdiğim, saydığım bir gazeteci abim var, Levent Gültekin, spor medyasından. Ona da buradan selamlar. Çok sağlam bağlantıları var ama ne yazık ki kendini çok ön plana atmıyor. Adının duyulmasını pek istemiyor açıkçası. Menajerlerle de bayağı bağlantısı var, bayağı arası iyi insanlar var. Bir olay anlatmıştı bana Uğurcan Çakır'la ilgili. Onu anlatayım sizlere. Şimdi Uğurcan Çakır şu an William Davilla ile çalışıyor. William Davilla kimdir? Yunus Akgün, Kerem Aktürkoğlu, İrfan Can Kahveci, Merih Demiral, birçok Türk oyuncunun menajerliğini yapan kişi. Uğurcan Çakır daha önce kendisi Türk bir menajerle çalışıyordu zaten. O menajerle çalıştığı sırada Liverpool'dan üç scout Jürgen Klopp'un talebiyle Trabzon'a geliyor Uğurcan'ı izlemeye. Uğurcan'ı izliyorlar, üç scout da onay veriyor Uğurcan için Liverpool'a. Trabzon yöneticilerine de söylüyorlar çok beğendik vesaire diye. Uğurcan'ın menajeri Uğurcan'ı arıyor. Diyor ki seni diyor Avrupa'dan bir kulüp izlemeye geldi. Uğurcan diyor işte kim falan? Liverpool diyor. Uğurcan inanamıyor tabii bu duruma. üç tane scout Liverpool scout'u onay vermiş sonuçta kendisine. O diyor ki ya diyor hani ben diyor çok isterim falan ama diyor hani nasıl oynarım orada, nasıl oynayabilirim diyor Liverpool'da. Menajeri de diyor ki Beşiktaş'ta kalecilik yapan Karius diyor Liverpool'da oynadıysa diyor sen diyor hayli hayli oynarsın diyor. Uğurcan'a falan böyle özgüven aşılıyorlar. Bu da böyle bir anlattığı bir e, olaydı. Levent abinin kulakları çınlasın. Ben kendi yorumumu da katayım. Berke ile Uğurcan arasında dört yaş olması lazım. Uğurcan yirmi sekiz yaşında. Galatasaray Uğurcan'ı aldığı takdirde on sene kaleci sıkıntısı yaşamaz. Avrupa tecrübesi var. Milli takım oyuncusu. yirmi sekiz yaşında bir kaleci için zaten yine genç bence. Tamam Berke de yirmi dört yaşında ama yirmi sekiz yaşta kaleci için geç bir yaş değil. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım. Bir de şöyle bir şey var. Okan Buruk tecrübeli oyuncular her zaman daha sıcak bakıyor. Yaz transfer sezonunda da bu kararı göreceğiz zaten. Eren Elmalı transferini nasıl buldunuz? on üzerinden puanlayın. Yorumlarda buluşalım.